ÖSYM Avcısı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi dört lisans e, tarih çıkmış K P S S sorularını sizlerle birlikte çözeceğiz. Arkadaşlar e, soru sayılarına bakmayın. Bazı yerlerde soruları yanlış kestiğim için böyle soru sayılarını dikkat etmenizi önermiyorum. E, sadece sorudan ne alabileceğinizi, alacağınız verime dikkat etmenizi istiyorum. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Göktürklerde Mukan Kağan hükümdar olduğu zaman devletin doğu kanadının hükümeti ne yapmış? Yönetimini üstlenmiş diyor. Batı kanadını ise amcası İstemi Yabgu yönetmeye devam etmiştir diyor. Yani burada ne oluyor? İkili teşkilatı anlayabiliyoruz arkadaşlar. Yönetimin hükümdar ailesi arasında paylaşıldığı ifadesi de burada mevcut arkadaşlar. Ailenin en yaşlı üyesi hükümdar olduğu ifadesi arkadaşlar burada yok. Ama ne diyor? Bakın buna göre ifadesinde buradan yapacağız. Yorumumuzu katmayacağız. Bilgimizi katmayacağız arkadaşlar. O yüzden cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Sadece iki soruda E şıkkı yok. Ee, o da kesimden dolayı zaten cevaplar o ikisi değil. Fazla da öbür sorularda sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bazı özellikleri verilen bu Türk devletleri aşağıdakilerden hangisidir ifadesi var arkadaşlar. Doğu ve Batı'nın Türkistan Evet, Doğu ve Batı'nın Türkistan'da sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki arasında hüküm sürmüştür. Yağma, Çiğil, Tuhsi boylarının desteğiyle Karluk Türk boyu tarafından kurulmuştur arkadaşlar. Bilinen ilk hükümdar neymiş? Bilge Gül Kadir Han'dır arkadaşlar. Bu ifademizin Karahanlar olduğunu, net bir bilgi olduğunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilge Gül Kadir Han ifadesini Yağma, Çiğil, Tuhsi boylarının desteğini Karahanlar zamanında olduğunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Güzel bir soruydu. Üçüncü sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu hükümdarı ikinci. Kılıç Arslan döneminde yaşanan gelişmelerden biri değildir ifadesi arkadaşlar. Arkadaşlar birinci Haçlı seferlerine karşı mücadele etmesi. Aman hocam, aman hocam bu kalsın. Danişment neydi? Danişmentli Beyliğine son verilmesi. Evet, bu neydi? Bu ikinci Kılıç Arslan dönemindeydi. Ülke toprakları idari yönden on bir oğlu arasında paylaş ne yapmış? Paylaştırılması vardı. Evet. Bizans ile Milokefaron Savaşı'nın yapılması ifadesinin ikinci Kılıç Arslan'a ait olduğunu, neydi? Şehinşah isyanının bastırılması yine ikinci Kılıç Arslan'a ait olduğunu bilecektik. Ama birinci Haçlı seferlerine karşı mücadele edilmesi ikinci Kılıç Arslan döneminde yaşanan olaylardan biri değildi. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Yıldırım Beyazıt'ın bu faaliyetin sonuçlarından biri değildir ifadesi var arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyoruz. Yıldırım Beyazıt tahta geçer geçmez vasal Anadolu beylerinin isyanı üzerine giderek bunların topraklarını doğrudan doğruya Osmanlı toprağı haline getirdi ve buralara merkez neydi? Merkezden idareciler atadı. Bakın buradaki merkezden idareci atadı. Uç beyliklerini ortadan kaldırdıktan sonra iki üç ne diyor? Odağından Karamanoğullarını ne yaptı? bin üç yüz doksan yedide Sivas'taki Kadı Burhanettin Devleti'nin ise bin üç yüz doksan sekizde etkisiz hale getirdi.
Bunun yanı sıra ne diyor? Orta ve Doğu Karadeniz beylikleriyle Elbistan, Malatya gibi bazı şehirleri de ele geçirdi. Bu faaliyetlerin ötürü Kahire'de halife tarafından kendisine Rum Sultanı unvanı verildi. Öte yandan Rumeli'de faaliyetlerine rağmen İstanbul kuşatmasında istediği sonucu elde edemedi. Rum Sultan ifadesi aklımıza kim getirecekti? Yıldırım Beyazıt'ta. İklim Sultan Rum ifadesi kim getirecekti? Bunu da size soruyorum. Yorumlarda belirtin. Aşağıdakilerden hangisi Yıldırım Beyazıt'ın bu faaliyetleri sonuçlardan biri değildir ifadesi? Zaten dediğim gibi kesimlerde belli oluyor. Hemen sorumuza bakıyoruz. Evet. Merkeziyetçi yönetim yapısının güçlenmesi var mıydı? Evet arkadaşlar, bakın ne diyor? İdareciler atatıyor merkezden. Yani bu ne demek? Merkezi yapının, yönetimin yapısının güçlenmesi var. Güneydoğu Anadolu'da Memlüklere karşı karşıya gelmesi ifadesi var mı? Var arkadaşlar. Karamanoğlu, Sivas'taki ve Burhanettin bakın Güneydoğu Anadolu kısmı var. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki itibarının artması tabii ki de yukarıda anlatıldığı gibi İslam dünyasının itibarının artması ifadesi de vardır. Beyliklerin ilhak politikasını Timur'un Anadolu'ya yönetmesi, yöneltmesi var mı? Tabii ki de bu ifademiz yukarıdaki paragrafta geçiyor arkadaşlar. Şöyle düzgün bir şekilde okuduğumuz zaman merkezi idareciler olduğunu, Güneydoğu'da bak Karaman Sivas'a kadar olduğunu ve bunun yanı sıra diyor bakın Orta ve Doğu Karadeniz beylikleriyle Elbistan, Malatya gibi bazı şehirleri de ele geçirdi. Bu beyliklerin ötürü Kahire Halife'ye arasından kendisine Rum Sultan unvanı verildi. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ama Rumeli'de toprak kayıplarının yaşanması ifadesi var mı burada? Burada bir ifade görüyor muyuz? Hayır. O yüzden cevabımız E şıkkı. Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyılın sonlarına kadar Balkanlardaki fetihler yaparak sınırlarını genişletmesinde tamam durumların hangisi etkili olduğu söylenebilir diyor. Hemen bakıyoruz. Osmanlı ordunun güçlü olması, tabii ki ordunun güçlü olursa ne olur? Fetihler daha çok olur ve sınırlarını daha da genişler. Balkanlarda iç karışıklıkların çıkması işimize gelir, işimize de gelir. Neden? İç karışıklıklar çıktığı zaman daha kolay bir şekilde yapıyorduk. Hatta hatırlıyorsanız ikinci Balkan Savaşı'nda ne yapıyordu? Ee, Birinci Balkan Savaşı'nda olarak Bulgaristan yapıyordu. Bulgaristan fazla toprak aldığı için ona saldırıyorlardı ve orada ne yaptık? Biz de kendi toprağımızın bir parçasını aldık. Yerel beylerin neydi? Osmanlı sistemine dahil edilmesi, tabii ki bu da bizim için sınırları genişletmede etkilidir. Evet arkadaşlar, buraya kadar dinleyen arkadaşım abone olarak ve B V V ve beğenerek bana destek olabilirsin diyorum. Emeğe karşılık beğenmeni rica ediyorum. Geldik Osmanlı Devleti'ne bin altı yüz üç bin altı yüz on yılları arasında Anadolu'daki halkın büyük kitleler halinde yerlerini terk etmeleri resmi kaynaklarda aşağıdakilerin hangisi olarak adlandırıldı arkadaşlar? Hangisi olarak adlandırıldı? Tabii ki Büyük Kaçkın, yani Celal İsyanları bunların diğer ismi. Güzel bir soruydu.
Geldik. Osmanlı klasik dönemde ekonomik zihniyet ve politikanın dayandığı, dayandığı temel ilkelerden biri payitahtın, ordunun, halkın temel ihtiyaçlarını karşılamasıdır. İktisat tarihçileri bu ilkeye ne diyormuş? Provizyonizm olarak adlandırılır. Aşağıdakilerden hangisi bu ilkenin gereği olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Hangisi arkadaşlar? Tabii ki burada arkadaşlar bakın halkın temel ihtiyaçlarını karşılama neymiş? Burada arkadaşlar genelde arz talep dengesini sağlamak oluyor arkadaşlar. Arz talep dengesi buradaki ifadeyle çok bir şekilde oturuyor. Osmanlı Devleti'nde maaşlı daimi askerden oluşan ve işleyiş düzeninde Bektaşiliğin etkili olduğu askeri teşkilat hangisidir arkadaşlar? Arkadaşlar Bektaşiliğin etkili olduğu askeri teşkilat hangisi biliyor musunuz? Yeniçeriler ifadesini bilmemiz gerekiyor. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devlet toplum düzeninin yaşanmasının ve değişimlerin yarattığı sorunlar üzerine dönemin deneyimli devlet adamları tarafından padişahlara alınması gereken tedbirleri içeren raporlar sunulmuştur. Bu raporlar aşağıdakilerden hangisi olarak adlandırılır? Hangisi olarak adlandırılır arkadaşlar? Islahat layihaları olarak bu raporlar adlandırılır. Dikkat etmeniz gerekiyor. Geldik Osmanlı Devleti'nin ekonomisine. Genel itibariyle tarıma dayanmaktaydı. Bu bağlamda mülkiyete devlete ait olan topraklar miri olarak kabul edilir. Buradan bir ifade çıkarmanız gerekiyor. Miri toprak neymiş? Mülkiyeti devlete ait olan toprakmış. Devlet bu miri toprakların kullanım hakkını reaya neymiş? Bırakmıştır. Reaya da bu kullanım hakkı karşılığında devlete bir takım vergiler ödemişti. Buna göre aşağıdakilerden hangisi reanın toprağın kullanımından dolayı devlete ödediği vergilerden biri değildir? Evet. Çift resmi var mı? Var. Devlete ödeniyor. Öşür? Evet. Dönüm resmi var. İspençe? Evet. Ama cizye vergisi arkadaşlar bu ödenen vergilerden biri değildir. Buna göre aşağıdaki hangisi ikinci. Mahmut dönemindeki reformlardan biri değildir? bin sekiz yüz sekiz yılında tahta çıkan ikinci. Mahmut bin sekiz yüz otuz dokuz yılına kadar süren saltanatı boyunca askeri, idari, mali ve siyasi alanda yeniliklerin yanı sıra çeşitli eğitim kurumlarında da açılmasına öncülük etmiştir. Aşağıdakilerden hangisi ikinci. Mahmut dönemi reformlarından biri değildir? Divan-ı Hümayun'un yerine nezaret sisteminin geçilmesi ifadesi var. Evet. Harbiye ve tıbbiye modern askeri okulların açılması var. Islahatçı bir adamdı zaten. Ve neydi? Vilayet nizamesi ile yerel yönetime düzenleme yapılması tabii ki de var. Yönetime katkı sağlaması için danışma meclislerinin, danışma meclislerinin kurulması var. Adil, adil bir vergi sistemi için nüfus sayımı yapılması var. Nerede yanlış yaptık? Bakalım yanlışımızı kim bulacak? Tabii ki C şıkkında yanlışımızı yaptık arkadaşlar. Vilayet nizamesi ile yerel yönetim düzenleme yapılması arkadaşlar. İkinci Mahmut zamanından mıydı? Hayır. Sizi denedim. Oltaya düştünüz mü? Bakalım. Geldik. Osmanlı Devleti'nin sorunlarının çözümünü batıdaki gelişmeleri alıp benimsemesi fikrinde bulunan ve daha sonra İttihat ve Terakki adına alacak olan İttihat-ı Osmanlı Cemiyeti'nin kurucuları arasında yer alan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Bu Abdullah Cevdet'tir ifadesini bilmeniz gerekiyor. Geldik.
yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmi tarihinde Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilen ve on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmide duyurulan Misak-ı Milli Mücadele döneminde uygulanan dış politikanın temele dayandığı neymiş? Temele dayalı olarak benimsenmiştir. Buna göre Misak-ı Milli hükümleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hangisine ulaşılamaz? Hemen bakıyoruz. E'den başlayalım. Azınlık haklarının neymiş? Konusu yabancı ülkelere karşılıklara ilkesine vurgulanmıştır diyor. Karşılıklılık ilkesi evet ulaşılır. Adli mali siyasi kapsüllerin tamamen kaldırılacağı belirtilmiştir. Evet. Boğazların ticaret ve ulaşıma koşulsuz olarak açılması ve ilkesi benimsenmiştir. Evet. Batı Trakya'nın halbuki durumuyla ilgili halk oylaması öngörülmüştür. Hukuki durumuyla ilgili bir var mı? Evet. Neymiş? Türk İslam çoğunluğunun bulunduğu topraklar bir bütün olarak değerlendirilmiştir. Bu ifadeye burada Misak-ı Milli'de ulaşamayız. Geldik on beşinci sorumuza. Aşağıdaki devletlerin temsilcilerinin, aşağıdaki devlet temsilcilerinin hangisi bu ifadeye uygun davranmıştır diyor. Bir İngiliz hariciye yetkilisi Osmanlı Devleti'nin ilgilerini ve geçici öneri başlığı ve verdiği bu belgeye şunları not etmiştir. Çanakkale ve Boğazlarındaki stratejik noktalar gibi belirsiz sözcükler kullanılmalı. Gerekirse belirsiz, evet, İstanbul'un sözünü etmekten kaçınılmalıdır ifadesi. Bu nerede kullanıldı? Mondros Mütarekesi'nde kullanıldı. Mütarekesinde bu kullanıldı. Aşağıdakilerden hangisi bu kararın doğrultusunda yapılan hukuki düzenle, düzenlemelerden biri değildir? Erzurum Kongresi'nde milli iradeye hakim ve kuvayi milliye etki kılmak esastır. Şekildeki bir karar alınmıştır. Bu karar milli mücadele döneminde ve yeni Türk Devleti kurulmasından sonra bazı yansımaları olmuştur diyor. Bunlardan biri değildir diyor hukuki düzlemde. Buna dikkat ediyoruz. Ne hangisidir arkadaşlar? Sevk ve iskan bu düzenlemede e, bir sorun değildir arkadaşlar. E, firariler hakkında kanun, tekalif milli emirleri, hiyaneti vataniye kanunu ve teşkilat esası kanunu arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde milli iradeye hakim kılmak, kuvayi milli etkin kılmakla hani ilgili esastır bir karar alınmasına doğrultuldu. Ama sevk ve iskan yerleştirme politikası bununla ilgili değildir. Yusuf Kemal Tengiş, Tengirşenk'in ne diyor? Yeni Türk Devleti o gün kuruldu. Hiçbir makamın veya şahsın tasdikine muhtaç olmaksızın kanunlar, anlaşmalar yapıp tatbik ve icra etmekte Cumhuriyet idaresi o gün başladığı şeklinde gibi ifade geçmeden hangisidir ifadesi var. Hangisidir arkadaşlar? T B M M'nin anlaşılması arkadaşlar. İşte yeni Türk Devleti o gün kuruldu ifadesini bilmeniz gerekiyor. Geldik diğer sorumuza. Mustafa Kemal Atatürk'e ait aşağıdaki ünvan, rütbe ve makamlardan hangisi T B M M tarafından verilmemiştir? Bakın ünvan, rütbe ve makamlar hangisi T B M M tarafından verilmemiştir? Hemen.
T B M M tarafından verilenler hangileriydi arkadaşlar? Gazilik, Mareşallik, Cumhurbaşkanlığı, Başkomutanlık. Bunlar dördü T B M M tarafından ama Heyet Temsili Başkanlığı T B M M tarafından verilen bir ünvan değildi. Geldik. Buna göre bin dokuz yüz yirmi beş yılında dış politik ortam için aşağıdakilerden hangisi söylenemez ifadesi? Musul sorunu ne diyor? Musul sorununda Milletler Cemiyeti'nin Türkiye aleyhine karar vermesi Türk-Sovyet yakınlaşmasını hızlandırmıştır. Bu dönemde İngiltere'nin İtalya ve Yunanistan'ın Türkiye aleyhine kışkırtması ve Şeyh Said isyanının yaşanması Türkiye'nin hem içte hem de dışta zor durumda kalmasına yol açmıştır. Bu süreçte Türkiye ile Sovyetler, Sovyet Rusya arasında dostluk ve tarafsızlık anlaşması imzalanmıştır diyor. Buna göre diyor ki bin dokuz yüz yirmi beş yılındaki dış politik ortam için aşağıya hangisi söylenemez? Hemen bakıyoruz arkadaşlar ifademize. Hangisi için söylenemez? Ee, bakın burada İngiltere ve ile yaşanan gerilim Türkiye dış politik tercihlerini yansıtmış mıdır? Yansımış mıdır tercihlerini? Evet, yansımış. Batı devletlerinin destekini bulamayan Türkiye Sovyet Rusya'ya yaklaşmış mıdır? Evet, bakın okuduk. Türkiye'ye yaşanan ekonomik sıkıntılar dış politik hamleleri olumsuz etkilemiş midir? Bu burada var mı? Burada böyle bir şey yok ama ekonomiyle ilgili bir şey var mı burada? Ha? Yok. O yüzden cevabımız ne? Ceyhan. Ama Türkiye'de yaşanan iç politik gelişmeler dış politika sorunlarına yol açıyor mu? Evet, işte yaşanan dışarıda sorun yaşıyor. Türkiye'de Akdeniz ve Ege'de güvenlik sorunlarıyla karşı karşıya kalıyor mu? Bu bilgilere hangisine ulaşamaz? Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak başkanlığına yazdığı bir yazıda milli mücadele döneminde resmi bir resmi e, resmi ve tarihi bir isim vermenin uygun olacağını belirterek hangi isim verilmesi gerektiğini sormuştur. on iki Ocak bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde gelen cevapta İstiklal Harbi ifadesi isminin verilmesi uygun olduğunu belirtilmiştir. Hangisi ulaşılamaz diyor. Mektubun Takrir Sükun Kanunu yürürlükte olduğu günlerde yazıldı. Evet. Tarih. Zaten burada. Milli mücadele yürüten askeri kadronun Cumhuriyet döneminde görev yaptığı. Evet. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla ilgili tarih çalışmaları yapıldı. Evet. Milli mücadele yaşananlarla ilgili kolektif bir hafıza oluşturmak istediği. Evet, bu da var. Doğrudur. Başkanlığın cevabını iktidar ve muhalefet partilerinin ortak görüşünü yansıttı. Bu ifademiz zaten ki direkt burada sırıtıyor arkadaşlar. Bu cevabımız, cevabımız E şıkkı. Avusturya basını aşağıdaki gelişmelerin hangisine yeni Türkiye nasıl gerçekleşti? Anadolu devriminin organizasyonu başlığıyla okurlarına duyurmuş olabilir diyor. Hangisi de duyurmuş olabilir? Evet, sizlere bakalım. Mustafa Kemal Paşa'nın nutku okuması ile Yeni Türkiye nasıl gelişti ve Anadolu devriminin organizasyonu başlığıyla okurlarına duyurdu. Aşağıdaki hangisi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi'nde alınan kararlar doğrultusunda bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz yıllar arasında ne diyor? Ekonomi alanı düzenlemelerden biri değildir ifadesi var arkadaşlar.
Arkadaşlar bu birinci beş yıllık kalkınma sanayi planı kullanması arkadaşlar. Bunu ışıklarda çok göreceksiniz. Bu soruyu özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu soruyu dikkat edin. Bakın soruyu tekrar okuyalım. Aşağıdaki hangisi on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de toplanan Türkiye İktisat Kongresi alınan kararlar doğrultusunda bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz yılları arasında ekonomi alanında düzenlenen biri değil arkadaşlar. Kabotaj Kanunu yani Denizcilik Kanunu vardı. Teşvik İnsan Kanunu vardı. Türkiye İş Bankası'nın kurulması vardı. Amaçlar vergisinin kaldırılması vardı ama birinci beş yıllık kalkınma planının yoktu. Cumhuriyet'in ilk yıllarında misak-ı milli ve yapılan inkılapları konu alan filmlerin devlet tarafından desteklenmesi. Amaçların hangisi benimsediği söylenebilir diyor. Hangisi benimsediği? İnkılap neydi? İnkılapların halka tanınması tabii ki. Toplumun ortak bir bellekte oluşturması tabii ki. Cumhuriyet ideolojisinin güçlenmesi ifadesi tabii ki. Üç şıkkımızda vardır. Geldik. Aşağıdaki devlet adamlarının hangisi bir süre iktisat vekilliği görevinden bulunduktan sonra Atatürk tarafından ne yapıyor? Başbakanlık görevine atanıyor. Bu şahs kimdi? Bu kimdi? Bu Mahmut Celal Bayar'dı ifadesini bilmeniz gerekiyor. Avrupa'da iki savaş arasındaki dönemde devletler arası güveni ve barışı güçlendirmek için yapılan bu anlaşma hangisiydi arkadaşlar? Hangisiydi? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanan anlaşmalara rağmen Avrupa'daki devletlerin birbirine olan güvensizliği devam etmişti. Özellikle Fransa-Versay Anlaşması'na rağmen Almanya'yı bir tehdit olarak görmüş, Fransa ve Versay Anlaşması'na uygulamak ve Almanya mevcut sınırlarını kabul et, ne diyor, etmesini sağlamak amacıyla bu devleti uluslararası sistem haline etmek istemiştir. Bu nedenle Fransa'nın öncülüğünde Almanya'yı da kapsayan bu anlaşma imzalanmıştır diyor. Arkadaşlar bu neydi? Bu Locarno Anlaşması'ydı. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Geldik. Uluslararası ilişkiler. Dünyanın iki kutuplu olarak nitelendiği A B D ve S S B C yani neydi? Sovyet Rusya arasında kesin rekabetin yaşandığı Soğuk Savaş dönemi aşağıdakilerden hangi savaşın bir sonucu olarak başlamıştır? Hangisi olarak arkadaşlar? Tabii ki İkinci Dünya Savaşı ifadesi çok netti. Çok net bir şekilde aklınıza gelmesi gerekiyor. Geldik. Ha, bu hareketlerin hangisi diyor ki bu hareket aşağıdakilerin hangisi de adlandırılmaktadır? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra sömürgelerde ortaya çıkan bağımsızlık hareketleri uluslararası ilişkileri etki eden yeni bir gücün ortaya çıkmasına neden oldu diyor. Doğu ve Batı bloklarının dışında kendini ifade eden bu gücün önde gelen devletler arasında Hindistan, neydi? Yugoslavya ve Mısır yer almayı, almaktaymış. Yer almaktadır. Buna göre hangi, ne olarak arkadaşlar bu? Bağlantısızlar olarak yer almaktadır. Bu ifadeye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Abone olup emeğe karşılık beğenirseniz sevinirim. Tarihle kalın.